Evet, merhaba arkadaşlar. Bir türev sorusu var. Türev sorusunu biraz çözelim dedik. Gerçek sayılar kümesinde türevlenebilir f fonksiyonu için fx eşittir 1 artı x kare artı x üzeri 4 nokta nokta x üzeri 12. Aynı şekilde bölümü var. Paydada bölüm var. Yani x eksi 1, x eksi 3 şeklinde gidiyor. Burada f üssü 1'in türevini soruyor. Arkadaşlar bunu yapabilmek için öncelikle ben şu paydayı alırım. Paydayı alıp x üzeri eksi 11, x üzeri eksi 1, x üzeri eksi 3, nokta nokta x üzeri eksi 13. Ben burayı x üzeri 13 ile çarpar, x üzeri 13 ile bölerim. Şimdi neden öyle yaptığımı birazdan anlatacağım. Şunu dağıttığımda burası x üzeri 12, x üzeri 10, ikişer ikişer azalarak ta ki x üzeri 0'a gider. Tabi paydada da x üzeri 13 var. Şimdi arkadaşlar şu ifadenin değeri şu oldu. Şurası oldu. O zaman bunun yerine bunu yazalım. Yine fx eşittir 1 artı x kare x üzeri 4 nokta nokta x üzeri 12. Peki ben şunu yazarsam şöyle yazıyorum arkadaşlar. X üzeri 12 artı x üzeri 10 nokta nokta x üzeri 13 bölü x pardon x üzeri 0 şöyle. X üzeri 13. Şimdi ters çevirip çarptığımda fx'imiz ne olur arkadaşlar? Ters çevirip çarptığımda şu iki ifade gider. Dikkat ederseniz. Şu ifade ile şu ifade aynı. Bu 2, 4, 6, 8, 12'ye kadar gitmiş. Bu tam tersten yani düşmüş ama aynı ifade. O zaman yukarısı direkt ne olur? X üzeri 13 olur. Bu durumda f üssü x'in türevi ne olur? 13 çarpı x üzeri 12 olur. Bize neyi soruyor burada? Burada bize f üssü 1'i soruyor. Doğal olarak 13 çarpı x 1 üzeri 12'den cevabımız 13 olur. Arkadaşlar burada önemli olan şurayı yakalamak. Ben bu işlemi yaptığım zaman şu ifadeyi yakalıyorum aslında. Bakın yaptım, dağıttığımda x üzeri 0 zaten 1'di. Burada şu ifadenin yerine şunu yazdığımda ters çevirip çarpıyorum. Ters çevirip çarptığımda x üzeri 13 kalıyor elimde. Bu şekilde düşünüyoruz bu soruyu. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.